Evet sevgili dostlar, dün size bahsettiğim gibi aslında çok onurlandığım ve gururlandığım bir şey yaşadım geçen gün Twitter'da. Ee, bir e, çok kıymetli bir dedenin torunu bana yazdı. Dedi ki, Feryal Hanım, rica etsem benim dedem e, çok eski zaman Servet-i Fünun döneminden e, çok ünlü bir şair. Onun e, acaba şiirlerini YouTube'da okur musunuz? Bir şiirini en azından dedi. Ben de kendisine söz verdim. E, sevgili Geylan Özsever, torun. E, önce çok gururlandım, çok onurlandım ve bana bu şansı verdiği için de kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, naçizane önce Hüseyin Siret Özsever'in e, kısa bir hayatından bahsedip kendisine söz verdiğim gibi de e, size e, o şiiri de okuyacağım, bir şiirini. Evet, Hüseyin Siret Özsever bin sekiz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz elli dokuz Servet-i Fünun dönemi şair ve yazar ve katip. Asıl adı Hamdullah Siret. Mart bin sekiz yüz yetmiş ikide İstanbul'da doğmuş. Hariciye Mektebi kaleminde ve Nafta Tercüme kaleminde çalışmış. bin dokuz yüzde siyasi sebeplerden dolayı kendisi Anadolu'ya sürülmüş. Fakat Paris'e kaçıp Jön Türk'le katılmış. Bu dönemde bazı yazılarını Anadolu Mektupları başlığı altında yazmış. Meşrutiyetin ilanından sonra ülkeye dönmüş. Şiirlerini Aşiyan, Servet-i Fünun, Resimli Kitap ve Hübap gibi dergilerde yayınlamış. İkinci sürgün yıllarında Cenevre, Selanik, Niş ve İsviçre'ye gitmiş. bin dokuz yüz on sekizde e, mütarekeden sonra yurda dönmüş. İstanbul'da edebiyat öğretmenliği ve memurluk yapmış. Uzun yıllar gurbette yaşamış olan şair bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da vefat etmiş. İlk şiirleri e, Mektep, Malumat ve Maarif dergilerinde yayınlanmış. Hüseyin Siret çocuk denecek bir yaştayken şiirle uğraşmaya başlamış olmasına rağmen ancak bin sekiz yüz doksan altı yılında Servet-i Fünun'a yazmaya başladıktan sonra tam anlamıyla tanınmış. E, Dürdane-i Garam bu dergide yayınlanmış ilk şiiridir. So, e, sone tarzında yazılmıştır. Başlangıçta şiirlerinin altında Siret imzası varken daha sonra Hüseyin Siret olarak imzasını atmıştır.
Eski şiirin etkisinde hiç kalmamıştır. İlk şiirinde Tevfik Fikret'in tekniği ve Cenap Şahabettin'in duygusallığı göze çarpmaktadır. Bu dönem eserlerinde edebiyatı cadide sanatçılarının ortak özelliklerini göstermiştir. Şiirlerinin birçoğunda ve bütün eski şairlerde çoğunda olduğu gibi aşk, kadın, tabiat, gurbet ve özlem gibi bireysel temaları işlemiştir. Servet-i Fünun'un lirik şairlerindendir kendisi. Sanat, sanat içindir ilkesine bütünüyle uymuştur. Aşk şiirlerinde genellikle yüksek ve düş, düşsel aşklar üzerine yazmıştır. Servet-i Fünun'un şiirleri içinde duygusal yönü ve liritizmi en belirgin şair olarak ün yapmıştır. Az da olsa bazı şiirlerinde vatan sevgisi, toplumdaki zavallı insanlara açma duygusu, ölüm ve intihar gibi temaları da işlemiştir. Edebiyatı cadde e, topluluğu içinde Tevfik Fikret'in etkisi altında kalarak yazdığı şiirlerinde nazım tekniğine ve dile önem vermiştir. bin dokuz yüzde Anadolu'ya sürüldükten sonraki şiirlerinde Ömer Sanih takma adını kullanmıştır. Ona göre şiir, duygu ve hayal demektir. Hislerinde sürekli karışık ve çok çileli geçmesiyle hep ilgilidir. Türk Edebiyatı'nda daha çok özlem, gurbet ve hüzün meali şiiri olarak tanınır. Zamanla ve olayların etkisiyle Siret'te dil ve üslup olarak değişmeler meydana gelmiştir. Son şiirlerinde hece ölçüsünü denemiş ve dilinde sadeliği benimsemiştir. Evet, kendisinin e, gerçekten çok çok güzel şiirleri var. E, ben araştırdım ama size ben bir tane çok beğendiğim şiirini okuyacağım. Okumaya çalışacağım naçizane. Terennüm. Gördüm seni, sevdim güzelim, goncayı yersin. Sevmek mi güzel, yoksa sevilmek mi? Ne dersin? Ben ağlıyorum, sen de mi bitabı kedersin? Sevmek mi güzel, yoksa sevilmek mi? Ne dersin?
Fark eyledim aşkınla bugün nuru zalamı. Sensin geceler manzaramın mahmı tamamı. Lütfet, bana anlat bu muayyam garamı. Sevmek mi güzel, yoksa sevilmek mi? Ne dersin? Evet, Terennüm, onun benim çok beğendiğim şiirlerinden biri. Onun için size Terennüm'ü okumak istedim. Ee, buradan tekrar e, Geylan Özsever, sana çok teşekkür ediyorum. Ee, bu kadar değerli bir e, şair dedenin e, şiirini bana okuma şansı verdiğin için e, gerçekten onurlandım. Çok çok teşekkür ederim. Ee, belki ilerleyen zamanlarda yine başka şiirlerini de okumaya çalışabilirim. Ee, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabii eskiler o kadar güzel ki. Eskiden yazılan aşklar, şiirler, yazılar. Yani eski insanlar ne yaşamış dostlarım ya. Eski insanlar ne yaşamış? <laughs> Nasıl aşklar yaşamış? Nasıl duygular yaşamış? Adam bir mendilin ay şuradan çıkıp yere atılması üzerine böyle kıtalarca şiirler falan yazmışlar. Yani nasıl duygular varmış? Ne kadar yoğun duygular yaşanıyormuş gerçekten. Hakikaten o dönemlerde yaşamayı ben çok isterdim. Ee, çünkü gerçekten duygular benim için çok önemli. Hisler, insanın içinde yaşadığı şeyler o kadar önemli ki. Yani e, onlar diyorum ya her zaman, onlar birer değer. Onlar artık yok. Ee, ama biz işte onları böyle yaşatmaya çalışabiliriz. Ne mutlu ki onun Geylan Özsever gibi böyle bir torunu var. Dedesinin değerini anlamış, özümsemiş, e, benim şiirlerimi dinlemiş, çok beğenmiş. E, rica etsem seslendirir misiniz dedi. O güzel sesinizle dedi. Hiç unutmuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, e, bugün e, artık <laughs> dediğim gibi çok heyecanlı günlerden geçiyoruz. E, iki günlük daha bir heyecanımız var dostlarım. E, size yine e, çarşamba günü biliyorsunuz Jazz Blues yayını yapıyorum size buradan. Çok güzel bir, e, bu sefer bir blues sanatçısını anlatacağım size. Bugün benimle olduğunuz için, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar seslendirmeye çalıştım.
E, lütfen eski değerlerimize sahip çıkalım. E, onlar çok farklı. Onlardaki duygu hiçbir yerde, hiçbir şeyde yok. Unutmayalım. E, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Ayrı ayrı öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Ne olur bugünlerde sakin olmaya gayret edin. E, sükûn içinde olmaya gayret edin diyorum. Ayrı ayrı öperken, sararken hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.
İnce yaşmak.